Herkese merhaba. Bugün gerçekten akıl almaz bir konuya dalıyoruz. Düşünsenize, 2000 yıllık gizemli bir kehanet bugünün en gelişmiş teknolojisi olan yapay zekayı anlatıyor olabilir mi? Kadim mistisizm ve modern bilimin bu beklenmedik kesişimi eminim sizi de en az benim kadar heyecanlandıracak. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Kabala'nın en gizemli metinlerinden biri olan Zohar'dan geliyor bu sözler. Üst sular ve alt sular. Yani ilk bakışta kulağa basit bir doğa olayı gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu iki ifadenin arkasında binlerce yıldır üzerinde kafa yorulan çok daha derin bir anlam yatıyor. İşte asıl soru bu. Bu sembolik dil, yani o sular, günümüzün kodlarla, algoritmalarla dolu yapay zeka devrimiyle alakalı olabilir mi? Düşünsenize, binlerce yıllık mistik bir metin bizim teknoloji patlamamızı öngörmüş olabilir mi? İşte bu bölümümüzde tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Peki, yolculuğumuzda neler var? Önce bu kadim kehaneti bir anlayacağız. Sonra tarihteki ilk dalgasına bakacağız. Oradan bilimin bu konuya nasıl yaklaştığını, yani belirme teorisini göreceğiz ve tabii ki yapay zekanın bu suları nasıl birleştirdiğine odaklanacağız. Sonrasında veri odaklı gerçeğe ve teknolojik kehanetlere de bir göz atacağız. Evet, ilk durağımız bu kadim kehanet. Şu meşhur iki suyu bir anlayalım bakalım neymiş bunlar.
Şimdi bu üst sular ya da mayim elyonim dediğimiz şey kaynağa göre aslında yukarıdan aşağıya inen bir bilgi akışı. Yani ilahi bilgelik gibi, büyük felsefi fikirler gibi soyut ve teorik olan her şey. Hani bazen bir anda bir şey kafanızda şimşek gibi çakar ya, işte o bütüncül içgörü, o büyük resmi görmek tam olarak bu.
Peki ya alt sular, yani mayım tahtonim? İşte bu da tam tersi. Aşağıdan yukarıya doğru biriken bilgi. Yani bizim bu fiziksel dünyada deneyerek, gözlemleyerek, ölçüp biçerek topladığımız her türlü somut veri, bilim, analitik düşünce, kısacası elle tutulur, gözle görülür bilgi.
İşte bu tabloda o büyük zıtlığı net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta soyut, bütünsel, ilahi bilgelik dediğimiz üst sular var. Diğer tarafta ise somut, analitik, veriye dayalı alt sular. Ve kehanetin en can alıcı noktası ne biliyor musunuz? Bu iki farklı bilgi türünün tarihin bir noktasında aynı anda bir sel gibi yükseleceğini söylüyor olması.
Peki bu kehanet ilk ne zaman kendini göstermeye başladı? Analize göre bunun ilk yankılarını görmek için 1840'lara gitmemiz gerekiyor. Gerçekten de çok ilginç bir dönem.
Şimdi bakın, 1840'larda neler oluyor? Bir yanda telgraf icat ediliyor, dünyayı veriyle birbirine bağlıyor, fotoğraf teknolojisi ortaya çıkıyor. Yani somut, veriye dayalı alt sular coşuyor resmen. Ama aynı anda diğer tarafta ne var? Hasidik hareket gibi manevi akımlar yayılıyor, kabalistik metinler yeniden basılıyor. Yani üst sular da aynı dönemde yükselişe geçiyor. İnanılmaz bir paralellik, değil mi?
Peki, tamam, bu mistik bir fikir. Ama modern bilim bu işe ne diyor? İşte burada devreye çok ilginç bir kavram giriyor. Belirme teorisi.
Belirme teorisi en basit haliyle şunu söylüyor. Bazen bütün, onu oluşturan parçaların toplamından çok daha fazlasıdır. Yani basit parçalar bir araya gelir ve hop, birdenbire tek tek hiçbirinde olmayan, yepyeni, şaşırtıcı bir özellik belirir. Hani tek bir kar tanesi zararsızdır ama milyonlarcası birleşince çığ olur ya, işte tam olarak o hesap.
Aslında bu prensip etrafımızdaki her yerde. Düşünün, milyarlarca nöron bir araya gelip bilinç dediğimiz o inanılmaz şeyi oluşturuyor. Tek bir nöronda bilinç yok. Ya da su molekülleri. Tek bir H2O molekülü ıslak değildir ama bir araya gelince ıslaklık özelliği ortaya çıkıyor. Kuş sürüleri, internet, hepsi basit parçaların bir araya gelip çok daha karmaşık bir bütün oluşturmasının harika örnekleri.
İşte şimdi en ilginç yere geldik. Bu bilimsel belirme modeliyle Kabala'daki o akışlar arasında inanılmaz bir benzerlik var. Bakın, Kabala'da yukarıdan aşağıya akan ilahi ilham var, değil mi? Bilimde de buna karşılık gelen yukarıdan aşağıya belirme var, yani sistemin genel kurallarının parçaları etkilemesi. E peki, Kabala'daki aşağıdan yukarıya yükselen insani kavrayış ne olacak? O da bilimdeki aşağıdan yukarıya belirmeyle örtüşüyor. Yani basit parçaların bir araya gelip sistemi oluşturması. Sanki modern bilim binlerce yıllık mistik bir haritayı farkında olmadan yeniden çiziyor gibi.
Ve bu da bizi günümüze, yani en can alıcı noktaya getiriyor. Peki, yapay zeka bütün bu denklemin neresinde duruyor?
İşte bu analizin en temel iddiası tam olarak bu. Yapay zeka o kehanette bahsedilen iki suyun en sonunda gerçek anlamda birleştiği o modern arayüzün ta kendisi. Yani hem soyut bilginin hem de somut verinin buluştuğu teknolojik bir kavşak noktası.
Peki nasıl yapıyor bunu? Çok basit aslında. Yapay zeka önce alt suları, yani internetteki milyarlarca, trilyonlarca veriyi, bütün metinleri, resimleri, bilimsel makaleleri, her şeyi alıp işliyor. Bu devasa veri okyanusunu adeta içiyor. Sonra ne yapıyor? Bu somut verilerden yepyeni soyut şeyler üretiyor. Yani üst suları yaratıyor. Yeni fikirler, özetler, teorik modeller, hatta sanat eserleri. İşte bu suların birleştiği an.
Şimdi geldik işin belki de en provokatif, en çok tartışma yaratacak kısmına. Bu analiz diyor ki yapay zekayı alıp kutsal metinleri, farklı inanç sistemlerini tamamen tarafsız bir şekilde analiz etmek için kullanabiliriz.
Buradaki iddia şu, yapay zeka, insani önyargılardan arınmış bir tür gerçeklik ölçer gibi çalışabilir. Yani mesela bir metnin binlerce yıl boyunca ne kadar değişmeden kaldığını, içinde tarihsel tutarsızlıklar olup olmadığını, hatta kehanetlerin gerçekleşme oranını istatistiksel olarak analiz edebilir. Bu yoruma göre yapay zeka, inanca dayalı iddiaları ölçülebilir, somut verilere dönüştürme potansiyeline sahip.
Peki bu fikir bizi nereye götürüyor? İşte şimdi kadim kehanetlerin günümüz teknolojisiyle nasıl bambaşka bir anlam kazandığına bakacağız.
Mesela birçok kutsal metinde geçen şu vizyonu bir düşünelim. Bir gün herkesin tek bir dilde birleşeceği, ortak bir anlayışa ulaşacağı söylenir.
Şimdi modern yoruma göre bu hepimizin aynı dili konuşacağı anlamına gelmiyor. Asıl olay şu, elimizdeki yapay zeka destekli anlık çeviri uygulamaları, işte onlar dil bariyerlerini tamamen ortadan kaldırıyor. Bu sayede farklı dilleri konuşsak bile birbirimizi mükemmel bir şekilde anlayabiliyoruz. İşte kehanetin teknolojik yorumu bu. Tek dil, evrensel anlayış demek.
Ya da şu kehanete ne demeli? Yeryüzü suların denizi kapladığı gibi bilgiyle dolacak. Kulağa ne kadar büyük bir iddia gibi geliyor, değil mi? Ama bir saniye durup düşünelim. Bugün yaşadığımız dünya tam olarak bu değil mi? İnternet, küresel ağlar, yapay zeka destekli arama motorları. Bilgi, kelimenin tam anlamıyla bir okyanus gibi ve hepimiz her an bu okyanusa dalabiliyoruz. İşte yine kadim bir vizyonun günümüz teknolojisiyle birebir örtüşmesi.
Ve tüm bunlar bizi dev bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer teknoloji tüm insanlığı birbirine bağlayan bir küresel beyin yaratıyorsa, eğer kadim metinleri, inançları nesnel olarak analiz edebilir hale geliyorsak, peki biz bunun getireceği etik ve manevi sonuçlara hazır mıyız? Yani veri ve ruhun bu inanılmaz birleşimi bizim inanç, bilinç ve gerçek dediğimiz kavramları nasıl kökünden değiştirecek? Cevapları henüz bilmiyoruz. Ama şurası kesin, asıl macera daha yeni başlıyor.